Hangisi lan?
Abi dur, Indiegogo, Indiegogo'yu anlatacağım.
Bir de invite şey versin.
Indigo.
<laughs>
Indigo.
Abi. Abi şey böyle ara sıra aklıma geliyor.
Çoban ya.
Bir dakika, kimdi o? Oyunzade miydi? Behiç miydi?
Ben de
Oyun zaten.
Oyunzade'ydi değil mi?
abi
Dur dur anlatacağım abi Indiegogo'yu.
Indigo.
Çok iyiydi ya.
Bundan iki sene önce falan, tamam mı? Arma iki oynuyoruz o zaman.
Aa, hatırladım lan ben de.
Wasteland, Wasteland.
Arma ikide de base kurulan bir mod var, tamam mı?
Wasteland oynuyoruz.
Bütün dünyayı dolaşıyorsun abi. Base kuruyorsun falan böyle. Oradan onu getiriyorsun, buradan bunu getiriyorsun.
Ne zevkliydi be.
Toplanmışız abi.
Abi invite.
Base'imizi kurmuşuz, palazlanmışız. Savaşacağız yani, güçlüyüz, inanıyoruz falan. Tamam mı? Ondan sonra Oyunzade'de de oyun yok ama iz, izliyor yayınlarda devamlı ve şey diyor.
Aleykümselam Osman.
Abi bu oyun bende olsa ne kadar eğleneceğiz ya, çok güzel olacak falan, böyle gaza gelmiş. Aldı sonunda oyunu Allah'ın fakir piçi. <laughs> Ondan sonra
almadım. Family Sharing'den gömdüm onu da.
birisi birisi hediye mi verdi? Family Share'den gömmüş. Girdi bu heyecanlı, tamam mı? Çok heyecanlı böyle. Ne diyorsak koşuyor böyle. O yüzden de şunu getir diyoruz. Gidiyor, getirdim abi, nereye koyayım abi falan böyle. <laughs> Ondan sonra silah sesleri geldi dışarıdan. Dışarıdan silah sesleri geldi. O yüzden
Indigo.
o yüzden de bir heyecanlandı, tamam mı?
Çok kötüydü abi bu ya.
Böyle bir heyecanlandı o yüzden de oraya buraya koşuşturuyor. Ben de base'in dışında bir yerde sniper'dım. Base'e döneyim dedim. Adamlar beni dışarıda taramasınlar. Tam dönerken tak birisi taradı beni, yığıldım. Oyun... <laughs>
Ama gidip bağırıyor da Indigo.
Oyunzade bağırıyor. İndi adam, indi go indi indi.
Aynısını bir kere de Volkan abiye yaptım ya.
Aynısı var yaptı çoban.
Aynen. Volkan abi.
Makineyi tüfekle bir de sıktım, spreyledim böyle.
Bir de böyle o kadar o kadar onurlu ve gururlu ki böyle indigo siktim onu var.